Haydi. haydi. Haydi haydi hmm. İçerisi tam şampiyonlar ligi Galericiler pırlantacılar Benim kalbime çok var acılar Ah sarılar vah sarışınlar Benim ortamda kız da hep diki Yüzdüm orada yanmıştı tipi Ah bebeğim uyandığın gibi Biraz tipin dağılmış gibi Ah sarılar vah sarışınlar Yar besmer tam sarışınlar Babayla zor yarışırlar Babayla zor yarışırlar tak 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 kapıdak kim var? Şu anda kutuplardayım Tak tak kapıda kim var? Hı, bulutlardayım Lakabım baba Müslüm Gürses Araba basık her yer tümsek Gitse de evlere gitsek Tak tak kızların hep tak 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 kapıdak kim var? Şu anda kutuplardayım Tak tak kapıda kim var? Tak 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 bulutlardayım Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım Tak tak kapıda kim var? Bulutlardayım tak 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 kim var? Hı, bulutlardayım. tak tak, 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 tak.